Böcek ilacı.
Neler var?
Bu neymiş böyle? Ben biliyorum. Deniz yaşayan.
Evet, deniz fili bu da. Hadi gelin. Mustafa gel.
Fotoğraf bitti.
Evet, buralarda var.
Tamam.
Fil. Fil. Ne?
Bak geyiğin boynuzunu da göstermiştim sana orada.
Teşekkür ederiz. Çocuklar nasıl buldunuz?
Çok iyi.
Neymiş o? Geyik boynuzu. Oo.
Burada bir sürü şeyler var. Şurada bir şey var.
Kerem gel oğlum. Kerem. Diğer grup geçiyor.
Böyle geçiyoruz. Sonra onu devirmeye çalışıyoruz.
Hadi. Hadi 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 hadi. Topla. At. Yavaş at, yavaş at. Evet. Aferin size.
Ama mutlu derken
Poşeti at. Kozalakları topla.
Pamuk şeker istiyor. Pamuk şeker istiyor.
Çocuk beğenmesiz ve düşünceliydi. Annesi ise sabırla onun yanında bekliyordu. En sonunda küçük çocuğun dudaklarına şu soru döküldü. Anne, biz neden ağlarız? Bazı zamanlar öfkeyle dolu oluruz. Bir fırtına bulutu gibi kararıp içimizdekileri dökmek istediğimizde ağlarız.
Yavuz şöyle gel, ortaya gel oğlum.
Az önce pamuk şeker dudağıma yapıştı.
Hocam şöyle uzak kalmasın. Doğaya uygun olsun diye sabah
Çocuklar, bu bizim yangın aracımız. Yangın söndürme arazözümüz. Şimdi arazöz operatörü Eray abimiz size nasıl su fışkırttığını gösterecek.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, şimdi bakın bu tarafa doğru suyumuzu boşaltacağız. İlk önce sistemlerimizi açıyoruz.
Sirenimizi de açalım abisi.
Tabii.
Evet, bu tarafa doğru bakalım bak. Şimdi sularımızı boşaltacağız.
Ekranımızı gördünüz mü orada? Bakın ekranımız var.
Şuradan bir şey
Evet, oradaki ekrandan abi yönünü belirliyor. Bakın su fışkırıyor.
Bakın böyle de çevirebiliyorum.
Gördünüz mü?
Göle.
İstersek böyle de çevirebiliyoruz suyun yönünü.
Şu tarafa. Heyecanlandım. Güzeldi. Yangın olunca söndürmeye. Ben çok eğlendim. Çok da mutluyum ama.
Burada bir ilki gerçekleştirdik biz paydaş kurumlarımızla birlikte. İstedik ki çocuklarımız doğada, doğayı öğrensinler, yerinde eğitim yapmış olsunlar. Burada 3 anaokulumuz var bugün. Etkinliğe katılan çocuklarımız 24 atölyede eğitim alıyorlar. Burada kozalağın ne olduğunu, odunun ne olduğunu, ağacın ne olduğunu, yaşını, hayvanların, temsili hayvanlarımız var burada. Biz ona kopya hayvan diye adlandırdık. Dolgu hayvanlarımız. Çocuklar bunları yerinde görmüş, tanımış oluyorlar. Dolayısıyla bir uygulama ile eğitim aslında çocuklar açısından. Bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz çocuklarda. Bilinç oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu da yerinde müşahede ediyor çocuklarımız.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Çocuk Gelişim Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Bugün burada evet ilk defa Çocuk Gelişim Bölümü öğrencileriyle birlikte Orman Bölge Müdürlüğümüz, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliğinde Doğa ve Orman Pedagojisi temelli bir 23 Nisan şenliği düzenledik burada. Çocuk Gelişim Bölümü öğrencilerinin hazırladığı 24 tane temel etkinlik atölyesi var ve bu etkinliklerle çocuklar aslında tamamen doğal materyallerle, ormanın kendisinin sunduğu materyallerle matematik yaptılar, okuma yazma hazırlık etkinlikleri yaptılar, oyun oynadılar. Serbest kendilerince aslında zaman geçirdiler, keyifle doğayı deneyimlemeye çalıştılar. Bizim bugün buradaki amacımız aslında 23 Nisan'ı çocuklara biraz daha özgür hissedebilecekleri, keyifle zaman geçirebilecekleri bir ortamda yaşatmaktı. Bu amaçla da doğa ve orman pedagojisi her yerde aslında çocuklarla birlikte ve orman onları hep kucaklıyor. Orman anne hep onların yanında aslında. Bunu da hissetmelerini, yaşamalarını istedik. Bu nedenle de bugün çocuklarla beraber burada keyifle zaman geçirdik. Bu vesileyle de En başta bütün dünya çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarını kutluyorum. Bu etkinliğe aslında yardımcı olan, destek olan birçok kurum var. Onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum.